İçeyim de gideyim yatayım. Bu ne? Güvercinciler Derneği ve dernek lokali. Güvercincilerin derneği mi var ya? Selamünaleyküm. Kolay gelsin. E tabi dernekte olacak tabi güvercinler. Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür. Ne yapıyorsunuz ya burada?
Bizim burası Antakya'nın Güvercinciler Derneği.
He okudum öyle geldim ya. Bir çay içmeye diye geldim.
Evet.
Dernek mi kurdunuz?
Burada bizim dernek burası, evet.
Ya ben ilk defa duyuyorum Güvercinciler Derneği.
Evet, ilk defa duyduğunuz zaman 10 tane betona çıktığınız zaman 9'unda kuş görebilirsiniz.
Herkes besliyor yani.
Herkes besliyor.
Güzel vallahi. Ya bu ne kuşu, bu ne güvercini üstadım?
Şu görmüş olduğunuz küpeli olan şarabi deriz biz ona.
Şarabi.
Şarabi.
Ne kuşudur bu?
Bu bir nesil nasıl desem sana, kafa, kanat, kuyruk. Aynı renk olan bir cins.
Özel bir kuştur yani.
Özel bir kuştur.
Sen ismin ne dayı senin ya?
Nadir bulunan. İsmim Orhan.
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 Sen anlıyor musun bu işten?
Biz çocukluğumuzdan beri bu işle uğraşırız.
Yapma ya.
Evet.
Başka bir işin yok mu? Bir mesleğin yok mu?
Yok, benim işim yok. Ben bu kuşları Halep'ten getirip burada ticaretini yapan bir şahsım.
Sen ne diyorsun ya?
Evet.
Halep'ten kuş getiriyorsun.
Evet, 2 gün önce yine getirmişim. Canlı şahitlerim var. Getirdiğim kuşlar burada belli zaten.
Bunun küpeli değil mi bu?
Tabii tabii.
Adı bu yani.
Erkeğe, bunun adı şarabi. Ama buna erkek olduğu için küpe takılır.
Şarabi. Dişilerine takılmıyor mu?
Hayır, dişlerine hiçbir şey takılmaz. Ne ayağına ne boynuna bir şey takılmaz.
Bu küpeyi siz mi takıyorsunuz?
Evet, biz kendimiz takıyoruz. Normal nasıl bir bayan kulağına küpe takar, biz de onun etine bunu takıyoruz.
Özelliği bu.
Özelliği özellikle bunda kafa, kanat üstü kuyruğunun aynı renk olması.
Ya bu ayıptır sorması kaç para bu kuş?
Şu anda bunun değeri 200 milyon civarı.
Yapma ya.
Evet.
Ve 200 milyona çalışan işçi var biliyor musun?
Şimdi bu da zevk.
Bak şu siyah var ya yukarıda, simsiyah.
Evet. Evet, kuyruğu beyaz.
Onun yanındakini gördün mü?
Gördüm sarı.
Onun yok öbür tarafa, sol tarafındaki.
Evet. Evet gördüm.
Onun iki yanında da var.
Kurşun.
Bu nasıl böyle, onun gagası farklı onun. Ne kuşu?
Şimdi onun gagasının onun neslinden gelir. Niye gelir?
Ne kuşu diyorsunuz siz ona?
Biz ona göğ arans deriz.
Buyur.
Göğ arans. Göğ arans.
Göy arans.
Evet. Onun özelliği göy demek, yani kür rengi demek. Burnunun büyüklüğü arans demektir.
Burnu büyük, kül rengi demek yani.
Evet.
Kızılderili ismi gibi olmuş bu ya.
Doğrudur.
Oturan boğa mı, oturan boğa var ya.
Doğrudur. Doğrudur.
Bunun bakımı zor mudur ya?
Çok zor.
Ne yapar, ne yer, ne içer?
Çok zor. Nasıl? Normalde yemlemekle iş bitmez.
Ne yer bunlar?
Normalde buğday yer, beyaz darı yer, sarı darı yer, kara tane deriz biz. Mercimeğin içinde çıkar bu kara tane. O Yani bu tür dört çeşit yemi var bu hayvanların. Ama ne var ki yani bunun mevsim mevsim. Bu dört çeşidi her mevsim yediremezsin. Kışın biz bunun sadece beyazını yediririz. Kuşu hafif tutar beyaz. Uçurduğun zaman
Burada zamanı. Bu zayıflar var bak bir tane zayıf.
evet, bunun nesli bu şekil.
Sarı zayıf. Nesli. Zayıf bu yani.
Hiç bunlarda iri almaz. Sadece bu değil. Diğerler de var bakın. 1, 2, bunlar hepsi zayıf olur.
Bunlar numunelik değil mi?
Numunelik zaten burada bulunmayan kuşlar bunlar Halep'te.
Peki bu kuş işinde nasıl diyeyim böyle hani hayatını vermiş olan var mı? Hani evini kuş çiftliğine çevirmiş olan var mı?
Ha, size buna basit bir örnek göstereyim. Bir kuaför arkadaşımızın çırağı vardı. Kuş Ası'nın kenarına, Asi Nehri'nin kenarına düştü. Çocuk kuşu almaya indi. Çocuk Ası'ya düştü, vefat etti.
Kuş için.
Kuş için. Bir tane celep kuş için. Bir abimiz var. Kumrudan tut, serçeden, kanaryadan ne isterseniz mevcuttur orada.
Kuş hastası yani.
Tabii adam bu yüzden evlilik yapmadı ya.
Ne diyorsun ya?
Evlilik yapmadı. İki defa nişanlandı, ayrıldı.
Kuşlar yüzünden mi?
Kuşlar yüzünden.
E bir kendisine soralım bakalım bu kuşlar onun mürüvvetini engellemiş mi? Bu ne ya? Nasıl yani? Kafesler mafya. Bu ne? Hayvanat bahçesi mi burası ya?
Şu gördüğünüz gri gördüğümüz güvercinler posta güvercinidir. Bunların bir özellikleri vardır. Uzun mesafe uçma yetenekleri var. Şundan şu. Bu gördüğünüz hayvan uçar. Çünkü bunların farklı bir özellikleri var. Götürüldüğü yerden sinyal olayı bırakırlar. Bırakıldığı zaman o sinyalin içinden uçarak kendi yerini bir daha bulan bir hayvandır.
Ya biz bu kuşu aldık. Buradan İstanbul'a götürdük.
Evet.
Ben Bahçeli Evler'den bu hayvanı saldım. Bu tekrar buraya gelir mi?
Buraya gelir.
Nasıl buluyor yolu? Beyninden mi sinyal veriyor? Ne yapıyor?
Evet, bunun bir içgüdüğünde vardır. Sinyal bırakır, sen bunu götürdüğün zaman bu nereden götürüldüyse bu peşinde bir sinyali vardır. Onu bıraktığın zaman o sinyali bulur, içinden uçarak son noktasını bulur. Onun için bunları eskiden posta olarak kullanırlardı. Ve bunlar biraz unutuldu bizim Türkiye'de ama bütün dünyada en ciddi anlamda posta güvercinleri ele alınmaktadır. Yarışmaları da yapılıyor aynı zamanda. Bizim burada da yeni düzenlenmeye başladı. 2 sene önce Diyarbakır'dan İstanbul'a bırakıldı. Onu ben gazetede okudum tabii. Katılmadım, ben yurt dışındaydım.
Bir tane kuş gitmiş Diyarbakır'dan İstanbul'a.
Kaç kuş yola çıkmış?
216 kuş bırakıldı. Bir tanesi yerini buldu.
215 ne oldu? 215 kuş.
215 kuş tabii ki uça uça nerede yorulduysa orada yakalanıyor. Onları bıraksalar, yakalamasalar onlar da yerini bulur. Ama o bir birincilik olayı yarışması. Onlar belki de ikinci
Kaç saatte uçmuş burada Diyarbakır'dan İstanbul?
saatte 30 saat uçmuş.
Bu kuş 30 saat uçabilir mi?
30 saat uçabilir.
Ömrünüz oldukça bu işi yapacak mısınız?
Mutlaka, çünkü elimde değil. İlle yapmam lazım. İş olarak değil de
Ya nedir bu mesela, hani bunu bir anlatın bize. Nedir hani bu aşk, bu güvercin aşkı?
inan anlatılacak değil, yaşanması lazım. Yani anlatılacak bir şey değildir. Bir insanın iç duygusu ayrı, bir de anlatman ayrıdır. Sabahleyin uyanıp bunları görmeden bir yere gittiğin zaman bir günde sanki 6 aydır bu güvercileri görmemiş gibi hissediyorsun.
Sen çok mu özlüyorsun görmeden?
Çok özlüyorsun.
Efendim bu kuşa dikkatli bakın. Şimdi sıkı bir pazarlık başlıyor. Bu kuşun cinsi nedir efendim?
Bizim burada Kara Macar diye söyleriz. Bunun esas katalog ismi Chinese, Çin güvercinidir. Çok az bir nesildir. 1 milyara müşterisi çıktı, ben satmam vermem 1 milyara bu kuşu.
Hemen öldürdün sen ya pazarlığı.
Çok seviyorum, çok seviyorum.
Tamam seviyorsun da hemen öldürme pazarlığı.
Satmak niyetimde olmadığı için öldürmek.
800'den başlayacaktık biz.
Hayır, 1 milyara vermem.
1 milyara bunu vermiyorum.
Çünkü gerçekten çok seviyorum ve bir daha elime düşmeyecek bir hayvandır.
2 milyar.
Veremem. Satlık değil bu. Bu başka bir manevi değeri vardır.
Sen yabancı değilsin. Kanım ısındı sana. 2,5 milyar veriyorum bu hayvana.
Abi teşekkür ederim.
Para da aha orada.
Bu yok, satmıyorum.
Satmıyor.
Para bunun yerini tutamıyor benim içimde.
Ben anlıyorum tabii.
Ha, mutluluğumu tutamaz.
Arkadaşlar arasında paranın lafı olmaz. Bunu hediye kabul ediyoruz. Ha yaşayasın be.
Benim eğer mutluluğumu almak istiyorsanız canınız sağ olsun.
Eyvallah. Almak istiyoruz evet. Mutluluğunu almak istiyoruz.
Ama maalesef buradan sizi bırakamam.
Öyle mi?
<laughs> Sizleri çok zorla alıyorum.
Meksimi salacaksın üstümüze. Çek köpeklerin üzerimizden Ayhan. <laughs> Allah korusun kedinin biri geldi ya da işte kuşlardan biri çalındı ya da gitti. Ne yapıyorsun öyle bir durumda?
Ben bazen uçurmuşken bu kuşları Şahin gelip kuşları vuruyor, alıyor.
Alıyor.
Hem üzülüyorum hem de bir taraftan onun da tabiatında bu var. O da bir tanesini alıp gitmesinde de seviniyorum bir taraftan. Aldığı kuşa üzülüyorum ama onu da anlıyorum. Çünkü bunu almazsa başkasını alacaktır. Mutlaka o da yaşayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.